Öyle çok şey var ki şimdi burada anlatmak istemiyorum. Sen de beni ince sorularla incitmesen iyi olur. Yağmurlu ve upuzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık. Beni tutma, öyle sahnelere gelemem. Beni tutma, çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim, öyle gerildim ki topyekün boşalır, toz olur, dağılırsın.
Sen benim en ince dilimde türkümü çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sendin ve her şey senin etrafında dönerdi. Bar köşelerinde tükenip kaldırımlarda ararken kendimi gelip sana sığınırdım. Umutlarım bir kez daha sönerdi. Beni tutma, şantajlara boyun eğemem. Beni tutma, hırsımdan çatlarım. Yıllardır öyle sabrettim, öyle doldum ki şimdi yanar dağlar gibi birden patlarım. Bir yavru serçe hayata bağlanır gibi ağzım açık bağlandım sana. Bir topal karınca yuvasına yaklaşır gibi titredim ve heyecanlandım. Bu akşam çekip gitme adına bütün ömrümü ve seni sildim. Bir tuhaf senaryoydu ve bu senaryoda zavallı bir figürandın sadece. Anlatamam. Kumlara yazılmış sözcükler kadar sıcaktı. Ve anladım ki bir takım şeyleri ben ilk dalgada yitirmişim. Beni tutma. Ben senin dizlerine çökemem. Beni tutma. Ellerinde kalırım. Kırılırım. Yıllardır öyle daraldım, öyle bunaldım ki şimdi bir saniye bile oyalarsan çıldırırım. Sen kalbimi emanet edecek kadar güvendiğim, dost bildiğim. Sen bir lokmayı bile hazmedemeyip birlikte yediğim. Yatalak olsam altına yapsam bile iğrenmeden alırdın dediğim.
Bu nasıl insanlıkmış, bu nasıl arkadaşlıkmış, bu nasıl vefaymış, bu nasıl acıymış ulan, bu nasıl vicdansızlık, bu nasıl cefa?
Beni tutma, gazabım yakar ellerini. Beni tutma, hurda haş olursun. Yıllardır öyle kırıldım, öyle küstüm ki bir ah ederim, kas katı kesilir, taş olursun. Ben şimdi gözüne sokuyorum dünyayı ama sen körsün, ısrarla görmüyorsun. Ben şimdi beynine sokuyorum hayatı, bir türlü algılamak istemiyorsun. Hala o aptal köşende oturup beni öngörülerinle yargılamak ne kadar kolaymış. Peki gördüklerimi gördün, yaşadıklarımı yaşadın mı sen? Peki devrik heykellerin önünde düşsüz yanılgıları o yüce gururuyla fakat yoksul, dürüst bir mızrak gibi dimdik duranların acısını yaşadın mı sen? Beni tutma, gömleğim kan içinde, beni tutma, darmadağın olursun. Yıllardır öyle çok yedim, öyle çok doydum ki şimdi bir tükürürüm, havan bozulur, rezil olursun.
Ey kir içinde yüzenler, herkesin atına binenler, hayatı kirletenler, ey sürünenler, ey bölenler, bölünenler, herkesi birbirine düşürüp sinsice sevinenler, ey gençliğimi harcayanlar, ey kağıttan kaplanlar, zavallı sıçanlar, ey ciğeri beş para etmezler, ey sıkıyı gördü mü fellik fellik kaçanlar, ey darbe kaçkınları, orta yolcular, dönekler, sümüklü böcekler, ey ispiyoncular, bozguncular, medya çömezleri, yüzü yırtılmış köşekler, ibneler, beni tutmayın ulan, burama geldi dayandı, beni tutmayın, bozarım bu kirli numaranızı. Yıllardır öyle çok sömürdünüz, öyle çok kan kusturdunuz ki, ulan bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı.